Uzun bir aradan sonra yeni bir Detroit Become Human videosuyla karşınızdayım. Birinci bölümü izlemediyseniz sağ üstte çıkan kartlardan izleyebilirsiniz. Ufak bir hatırlatma için önceki bölümde yaşanan olayları özet geçeyim. En son Connor'la Carlos Ortiz'i mefta eden aykırıyı yakalamıştık. Kara da Alice'e şiddet gösteren ve bizi daha öncesinden dövmüş olan Todd'un içinden geçip evden kaçıp otobüse binmiştik. Marcus'ta ise Carl'la beraber eve gitmiştik. Stüdyonun ışıklarının açık olduğunu bulup polis aramıştık. Stüdyoda olan kişinin Leo olduğunu görüp Carl'dan zorla sanatlarını yani parasını istediğini görmüştük. Daha sonrasında maalesef Carl kalp krizinden melek olduğunda polisler de içeriye girmişti. Leo Carl'ı bizim öldürdüğümüzü söyleyip iftira atmıştı ve polisler bizi vurmuştu. Bakalım Marcus öldü mü? Bakalım Kara ne yapacak? Bakalım Connor o aykırıya ne yapacak? O zaman videoya geçelim. İlk bölümümüz 6 Kasım 2038 saat 12'yi 41 geçe başlıyor. Connor'layız. Carlos Ortiz'i 28 defa bıçaklayan robotu sorgulamaya başlıyoruz. Daha doğrusu Hank sorguluyor. Ne kadar diretse de bir sonuç alamıyor. Hank sinirlenmeye başlıyor. Yine bir sonuç alamıyor. Sonrasında kalkıp gidiyor. Hank yapamayınca Connor da ben sorgulayabilir miyim diyor. Şuradaki it eniği de gülmeye başlıyor. Ne gülüyorsun lan? Daha sonrasında Kral Hank sorgulamam için izin veriyor. Girdi mi lan? Girdi mi? Daha sonrasında şüpheliyi sorgulamak için hemen yola koyuluyoruz. Selamünaleyküm birader, Allah kurtarsın. Uf, dosyaya bak be. Yok yok. Cinayet, kasten adam yaralama, delil gizleme, polisten kaçma. Siyahi olmak. Ne alaka lan? He, Amerika burası. Kardeşim en az müebbet yersin. Yapacak bir şey yok. Bismillah. Bu arkadaşı önce analiz etmeye başlıyorum. O ne lan? Benim canım acıdı. Ben şu an bu robota hak vermeye başladım. Sigara izi ne ya? Robotun kolunda sigara söndürmüş. Oğlum ben seni yargılamak istemiyorum lan. Daha sonrasında oyun bize aykırının itirafı için ideal stres seviyesine ulaş diyor. İdeal stres seviyesi herhalde şununla şu arasında. Sorgulamaya başlıyoruz. İlk başta isimle başlıyorum. Hank'in yaşadığı gibi yine cevap alamıyorum. Stres seviyesi %33'ten %31'e düştü. Şu aralık için yeterli değil. Stresini arttırmak için korku seçeneğini seçiyorum. En azından biraz daha arttırmak için suçla seçeneğini seçiyorum. Az da olsa başardık. %31'den %35'e kadar çıktı. Seçeneklerden tehdit et seçeneğini seçip aykırıyı daha da tehdit ediyorum ve stresinin yine artmasını sağlıyorum. Oyunun bana verdiği talimatlara göre aykırının stresini çok fazla artırırsa intihar edebilir. Bu yüzden biraz daha stres arttırmayan yollardan gidiyorum. Ve haliyle stres azıcık düşüyor. Daha sonrasında bana ne yapacaklar diye soru soruyor. Oyun iki tane seçenek veriyor. Ben de gerçeği söylüyorum ki stres seviyesi birazcık daha artsın. Daha sonra aykırı onlara beni bulduğunu neden söyledin diye bir soru soruyor. Yine oyun bana iki tane seçenek veriyor. Ben de gerçeği seçiyorum. Aykırı konuşmayınca oyun da bana yaklaşım tarzını seç diyor. Stres seviyesini daha da arttırmak için baskı kur yaklaşım tarzını seçiyorum. Ardından oyunun dediğine göre stres seviyesi ideal seviyeye geldi. Birkaç seçenekten sonra stres artık istenildiği noktaya gelebiliyor ve artık itiraf etmeye başlıyor. İtiraf ettirdiğimiz için Hank'le ilişkimiz artıyor. Tavan arasını seçiyorum. Neden tavan arasına saklandığını, neden kaçmadığını soruyorum. Çok bir cevap alamayınca bu sefer benim de merak ettiğim RA9'ı seçiyorum. Duvarda neden çok fazla RA9 yazıyor diye soruyorum. Aykırı şöyle cevaplıyor.
Gün gelecek, kölelik günleri ardımızda kalacak. Tehdit yok, aşağılamaya maruz kalmak yok. Bizler artık efendi olacağız. Sus lan, 2 dakika aykırı oldun diye hemen efendi olamıyorsun. Hatırlıyorsanız duvarda alive yani yaşıyorum yazmıştı. Bunun anlamını merak edip soruyorum. Tam da düşündüğüm gibi Carlos Ortiz buna yine makinesin, plastik parçasın diyormuş. Bu da ona sinirlenip onu öldürüp duvara yaşıyorum yazmış. Daha sonrasında banyoda bulduğum dini adağa soruyorum. Aykırı RA9'a adadığını söylüyor. Ben de yine RA9'ı soruyorum. Aykırı konuşmuyor. Yine de itiraf ettirdiğim için görevi başarılı sayıyorum. Tam kalkıyorum, polisler bu sefer aykırıyı hücreye tıkmak için götürmeye çalışıyor. La ne yapıyorsun aykırıya? Dur lan, bekle, yapma oğlum. Vazgeçeyim bari, müdahale edersem sıkıntı çıkar. Lan en sonunda sıkıntı çıkacak bak, stres artıyor, stres artıyor. İntihar edecek. Hay ah. Ah. Aykırı intihar ediyor ve bölüm burada bitiyor. Kara Todd'un evinden kaçtığımız bu bölüm 5 Kasım 2038 saat 10'a 58 geçe başlıyor. En son otobüsteydik. Ana uyuyakalmışız lan. Alice bize güveniyor. Çok iyi. Hadi uyan bakayım tatlım. Tam o sırada kalacak bir yerimizin olmadığını görüyorum. Burada hemen sığınak sorusunu soruyorum. Bir yerde sığınabilecek miyiz acaba? Şoför de hiçbir fikrinin olmadığını söylüyor. Lan direkt gitti ya. Takip mi etsek acaba şu otobüsü? Ana Alice üşüyor ya. Tabii insan bizim gibi robot değil. Şu abiler bize yardım eder herhalde. Ulan senin daha kendine hayrın yok. Bomboş bakıyorsun ya. Bir de bize mi yardım edeceksin? Alice yine üşüyor abi, yapacak bir şey yok. Acil bir yer bulmamız lazım. Hayırdır emmi? Sorun ne? Kimmiş acaba? Ne oluyor oğlum? Bağlantıya falan girdik yine. Ebesinin şehrin diğer ucunda ya. Otobüs gibi yine kaçtı bu da ya. Hemen şuradaki çamaşırhaneye gidiyorum ve şuradaki adamın kıyafetlerini dızlıyorum. Yakıştı bence. Şuradaki markete gidiyorum ve adamdan yardım istiyorum. Adam da burası hayır kurumu mu diyor. Lan 2-3 dolar versen ne olacak? Ne koparırsam kar diyerek şuradaki çikolatayı da çalıyorum. Belki Alice'e yediririz. Öyleyse tek bir seçenek kaldı. Maalesef bunu yapmak zorunda kaldım. Alice'e dışarıda kalmasını söylüyorum çünkü bu olanları görmemesi lazım. İyi bir anneyim çünkü ben. Hey, bu bir soygundur. Eller yukarı, donlar aşağı. Acil kasayı boşalt dostum. Yoksa o güzel kafan yerinde olmayacak. Hadi ver şu lanet paraları hadi. Tu Allah kahretsin, müşteri geldi. Laf edersen o güzel kafan yine yerinde olmasa haberin olsun. Aynen aynen, işim bitti. İyi günler. O gitti. Ya paran ya da canın koçum, hadi. Hadi hadi. Ver artık şu paraları. Hobala. Kardeşim kan dökülmesin. Parayı ver çıkayım ya. Neyse ki adam sonradan parayı veriyor. Bak işte kız zeki, sorguluyor. Para hızlıca kasiyerden yardım aldım falan filan diye geçiştiriyor. Ve Alice'in bize güveni artıyor. Güzel. Hem paramız var hem de kıyafetlerimizden android olduğum anlaşılmadığı için moteli tercih ediyorum. Motele hızlıca gidiyoruz. İşlemleri de tamamlıyoruz ve motelde kalıyoruz. Otelde Alice neden mutlu olamadığını, neden babasının ona kötü davrandığını söylüyor. Lan kıyamam ya. Sonsuza dek birlikte olacağımıza söz ver diyor. Ben de tabii ki de söz veriyorum. Ardından iyi geceler öpücüğü ve sonra da Alice'in yanına yatıyorum ve bu bölümümüz burada bitiyor.
Bu bölümümüz 6 Kasım 2038 saat gece 3'ü 34 geçe başlıyor. Hangi karakterle olduğumuzu bilmiyorum. Yeniden başlatma falan diyor. Bu Marcus mu lan yoksa? Ölmüştük en son. Lan Marcus bu. Yüzü gözü dağılmış. Anladığım kadarıyla bu Marcus. Ve gözümüz yok, kulağımız yok, kalbimiz yok, bacağımız da yok. Bir şekilde emekleye emekleye yeni bacak buluyorum. Ardından diğer bacağı buluyorum. Hakikaten şu an Marcus çok kötü durumda. Robotlar cehennemi mi lan bu? Öldüm mü lan ben? Mutlu mutlu yoluma giderken şöyle bir şey yaşanıyor.
There's a place where we can be free. Find Jericho. Find Jericho.
Bir tane adam Jericho diye bir yeri bulmamı söylüyor. Jericho ne ki? Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Lan bırak beni. Bırak. Bırak. Ah, ay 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 ay. Ay. Ah. Büyük badireler atlattıktan sonra buraya geliyorum da burası neresi lan? Robotlar cehennemine hoş geldiniz. Anladığım kadarıyla görevim göz, kulak ve kalp bulmak. Uyumlu değil. Uyumlu değil. Oh, sonunda uyumlu. Göz bulduk. Van kedisine benziyorum ha. Uyumlu değil. Uyumlu değil. İşte uyumlu. Kulağı da taktık. Daha sonra bir robot görüyorum ve onu öldürmemi istiyor. Biz demir kuluyuz. Yapacak bir şey yok. Öldürüyorum. Sonra birisiyle kalbin uyumlu olduğunu görüyorum ve hemen almak istiyorum. Ama robot bir anda canlanıyor. Öldürme öldürme falan diyor. Ya şimdi benim halkım, öldürmeyeyim o yüzden. Neyse ki bir tane uyumlu buluyorum. Kalbi takıyorum. Daha sonra her şey bitti derken şununla karşılaşıyorum. Bu bana tanıdık geldi sanki. Anlamayanlar için buna ayrı bir video yapacağım. Detroit teorileri diye. Ama bu 2012'de yayınlanan Detroit'in bir fragmanı. Kara özelinde. Neyse devam edelim. Daha sonra tepeye çıkmaya çalışıyorum. En sonunda çıkıyorum. Marcus'un gözünde resmen yaşama sevinci var. Baksana abi. Kurtuluş. İnsanlar android olduğumuzu anlamasın diye Marcus şu LED'i çıkarıyor.
My name is Marcus.
Connor'la oynadığımız bu bölüm 6 Kasım 2038 saat 9:56 geçe başlıyor. Amanda diye birini bulmamız gerekiyormuş. Hızlıca Amanda'yı buluyorum ve şöyle bir şey fark ediyorum. Amanda bana güveniyor. Bu Amanda kim? Kimin nesidir falan hiç bilgim yok. O aykırıyı bulup doğru sorguladığım için beni tebrik ediyor. O ne lan? Nasıl yükseldi o? Çok güveniyor lan bana bu karı. Amanda Teğmen Anderson hakkında ne düşünüyorsun diyor. Ben de onun enteresan bir kişi olduğunu söylüyorum. Daha sonra Hank'e yaklaşım tarzımı soruyor. Ben de dostane diyorum. İlişki azaldı. Hank'i sevmiyor mu la bu karı?
Amanda gitgide daha fazla Android'in aykırı olduğunu söylüyor. Cyberlife'in yaptığı en üst düzey robotmuşuz. Ardından polis ofisindeyiz. Hank'i bulmamız lazım. Resepsiyona gidiyorum. 2 dakika göz kırpıyorum. Beni bulağa çıkıştı. Hemen başlıyorum Hank'in masasını aramaya. Bu değil, bu değil, bu da değil. Bu hiç değil. İşte bu. Yandaki adama soruyorum kaçta gelir diye. Şanslıysak öğleden önce gelir diyor da saat kaç lan? Daha sonra Hank'in kulaklığından heavy metal dinlediğini öğreniyorum. Gelmeyince telefondan aramaya karar veriyorum.
Call Hank Anderson.
Hi, this is Hank. Not here at the moment. You can leave a message if that's what turns you on, but don't expect me to call back. Beep. Whatever.
Ardından Hank geliyor. Şuradaki kel abi Hank'i odasına çağırıyor. O sırada ben Hank'in eşyalarını analiz ediyorum. Donald yemiş, kahve içmiş, ağacı var, Android karşıya çıkartmaları var. Detroit basketbol takımını tutuyor. Hank Detroit'teki en genç teğmen olmuş. Köpeği var. Jimmy'nin barından aldığı kibritler var. Teğmen Anderson yani Hank bir sürü ödül almış. Ardından şunları dinlemek için odaya giriyorum. Çıkıt. Önceden kaybolma gibi daha hafif ihbar geliyormuş polislere. Saldırı ve hatta cinayet gibi daha ağır suçlar geliyormuş artık polislere. Hank de neden ben diyor. Neden ben uğraşıyorum bu vakalarla diyor. Çünkü kendisi daha cep telefonu ayarlar tuşuna bile giremiyormuş. Ne anlarım ben Android'den, teknolojiden diyor. Daha sonrasında adının Yüzbaşı Fowler olduğunu öğrendiğim şu adam Hank'e bağırıyor ve bu vakayı almasını söylüyor. Ardından Hank de sinirlenip çıkıyor. Sonra daha da detay öğrenmek için Yüzbaşı Fowler'a soru soruyorum. Kovuyor. Daha sonra bu sorunu çözmek için Hank'le konuşuyorum ve bir sürü boş boş soru soruyorum. Ve hiçbirinden de cevap alamıyorum. Ardından Connor boşta masa var mı diyerek çalışmaya başlıyor. Çalışmaya giderken de beyin ölümü geçirmiş bir canlı olduğunu da kanıtlamaya çalışıyor herhalde. Oyun Hank'e soru sormamı istiyor. İlk olarak köpeği seçiyorum, köpeğinizin adı ne diye. Hank sana ne diyor? Sonra da söylüyor. Adı Sumo. İlişkimiz de arttı. İkinci seçenek olarak müziği seçiyorum. Hank sen heavy metal mi dinliyorsun diyor. Connor da bok gibi kalıyor. Yine ilişki arttı. Hank daha fazla bıdı bıdı etme diyor ve sonra da çalışmaya başlamak istiyorum. Hank de şu surat ifadesiyle çalışmaya başlıyor. Daha sonra içlerinde Kara'nın da bulunduğu yüzlerce, tam olarak 243 tane vaka buluyoruz. Daha sonra Connor AX400 yani Kara'yı bulmak için hemen yola koyuluyor. Hank hiçbir şekilde gitmek istemiyor. Ardından Connor sürekli ikna etmeye çalışıyor ve şöyle bir sahne yaşanıyor.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan? Kodumun kedisi!
Neyse ki son anda Yüzbaşı Miller yetişiyor da Hank beni öldürmüyor. AX400 yani Kara ile ilgili bir şeyler öğrenmişler. Connor'ın derin düşünceleri altında bu bölüm bitiyor.
Kara ile oynadığımız bu bölüm 6 Kasım 2038 saat 10'u 25 geçe başlıyor. Kara hızlıca uyanıyor. O sırada Alice de uyanıyor. Alice demek kabus değildi diyor ve ciğerlerimizi parçalıyor. Kara aç mısın diye soruyor ve önce bir duş al sonra da karnını doyururuz diyor. Ve artık Alice'le aileyiz. Alice'in banyo yapması için hemen suyu açıyor Kara. Ardından Kara saçlarını kesmeye karar veriyor. Saçın rengini sarı yapıyorum. Robotların robot olduğunu belli eden şu ledi de Kara hemen çıkarıyor. Artık yeni Kara böyle gözüküyor. Alice Kara'ya iltifat ediyor. Çok tatlı ya. Alice banyoya girmişken ben de televizyon izlemeye karar veriyorum. Diğer kanal. Lan X400 benim. Lan benim haberim yapılıyor. Lan polis buraya baskın mı atacak ne? A doğru, Connor da geliyordu buraya. Alice duştan çıkıp başka şansın yoktu. Onu durdurmasaydım beni öldürebilirdi diyor. Kız belki 8-10 yaşlarında ama hakikaten yüreği çok büyük. Kara Alice'e ailen var mı? Varsa ondan yardım isteyelim diyor. Alice de babam var diyor ki onu öldürdük. Kara'nın aklına bir önceki günden kalan bir tane android geliyor. Android Kara'ya şehrin diğer ucundaki bir tane adamın bize yardım edebileceğini söylemiş. Oyunun verdiği seçeneklerden destekleyici seçeneğini seçerek Alice'i destekliyorum. Herkesi karşımıza aldığımızı, birbirimize destek çıkarak anca bu savaştan galip gelebileceğimizi Alice'e söylüyorum. Tam o sırada Alice'e yemek bulmak için dışarı çıkarken polislerle karşılaşıyorum. Ve o polislerden ikisi de Connor ve Hank. O sırada oyun Connor'a geçiyor. Connor böyle bir android gördünüz mü derken adam bir anda fark ediyor. Bizim insan değil de android olduğumuzu anlıyor. Connor hemen oda numarasını öğrenip yola çıkıyor. Connor ve Hank odaya girdiğinde odanın boş olduğunu fark ediyorlar. Bizim Alice ve Kara kaçmış. Oyun gitgide heyecanlanmaya başlıyor. Yani bu bölümde hem Connor hem de Kara ile oynuyoruz. Oyun Kara'ya geçtiğimizde tren garına ulaş diyor. Büyük heyecan dolu sahneleri atlattıktan sonra tren garına ulaşıyorum ve bölümümüz burada bitiyor. Marcus'la oynadığımız bu bölüm 6 Kasım 2038 saat 16:30 geçe başlıyor. Bakın Marcus da Android bölgesindeydi eskiden. Marcus bir önceki bölümdeki özgür olabileceğimiz bir yer var. Orası da Jericho. Jericho'yu bul diyen adamı hatırlıyor. Bölümün ismi de Jericho. Büyük ihtimalle Jericho'yu bulmaya çalışacağız. Marcus'un eline şöyle bir sembol geliyor. Şu duvardaki resim bu sembolle aynı. Semboldeki şu kare koda benzer şeyi bulmamız lazım. Aynı ekranda gördüğünüz işlemi defalarca yapıyorum. Bu olay herhalde aykırıların Jericho'yu bulmasını sağlayan bir yol. Bu bölümde Marcus'un bir özelliğini görüyoruz. Ön yapım adında bir özellik. Olayları önceden tahmin edip en doğru sonuca ulaşmak. Burada da gördüğünüz gibi parkuru şöyle ön yapım olarak hesaplıyor ve şöyle daldan dala atlıyor. Yine bir ön yapım ve yine parkur. İşte parkur bu. Güzel bir parkurdan sonra son kalan grafitiyi de buluyorum. Sonunda Jericho'yu bulacağım ya. Jericho bir gemi mi? Ben böyle topluluktur, ülkedir falan sanıyordum. Jericho bildiğiniz gemiymiş arkadaşlar. Jericho'ya mis gibi gidecekken yol yıkılıyor. Kötü şans bugün üstünde Marcus. Bundan sonra gemiye girme yollarını arıyorum ve şöyle bir sahne karşılıyor. Çok havalı.
Daha sonra gemiye girip fener buluyorum. Birkaç kapı açtıktan sonra şöyle bir sahneyle daha karşılaşıyorum. Allah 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 kahretsin. Allah lan lan lan. Uf, belim gitti. Ah. Selamun aleyküm. Jericho burası mı? Hoş bulduk. Ve bölümümüz Jericho'yu bulduktan sonra bitiyor. Evet efendim, bugünlük benden bu kadar. Daha fazla böyle içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanala abone olup video like atabilirsiniz. Ekranda çıkan videolardan birine tıklayarak diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Şimdilik OptionalEfes kaçar.